Türkiye Geneli 2. deneme sınavı TYT geometri sorularını çözüyoruz. Soru 37. Buna A diyelim. Bu da A. Dik yamuk. İki dikdörtgen aşağıda gösterildiği gibi birleştiriliyor. Dikdörtgen oluşuyor. Şekil 1'de oluşan dikdörtgenin çevresi 38 birim. Şöyle bir kare yapalım. A, A, A. Şurası A. Şu aşağıya da B diyelim. B, A, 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 B. Şekil 1'in çevresi 38. 2, 4, 5, 6 artı 2B. 6A artı 2B eşittir 38. Aşağıdakine bakalım. B, B, A, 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 B, B, A, A, A. 1, 2, 3, 4, 5, 6A. 1, 2, 3, 4 B. 1, 2, 3, 4 B. 1, 2, 3, 4, 5, 6A yine. 6A artı 4B eşittir 52. 52'den 38 çıkartırsak B'yi buluruz. 14, B 7. 2B 14, 1B 7. Şimdi 38'den de 14 çıkartalım. A'yı bulalım. 24, 6A 24, A eşittir 4. A'yı da 4 bulduk. O zaman 4, 7 idi B. 7'den 4 çıkar. Burası da 3, 4, 5 üçgeni. Bir tane kartonun çevresini soruyor. 4, 8, 5 de bura 13, 7 de bura topla 20. Bir daha toplayalım. 7, 5, 12. 4, 4, 8, 12 daha 20. 39 karşı karşıya gelen yüzleri mavi sarı, yeşile boyalı dikdörtgenler prizması. 2 mavi, 2 sarı, 2 yeşil var. Alanlar sırasıyla 16, 24, ve 108. Şimdi o zaman bir mavi A çarpı B diye bu alana 8. B çarpı C 24'ün yarısı 12. A çarpı C de 108'in yarısı 54. Taraf tarafa çarparsan üçünü A kare B kare C kare çarpımı hacim soruyor bize. A çarpı B çarpı C'yi soruyor. Yani 8 çarpı 12 çarpı 54. Şimdi burada da her iki tarafın karekökünü alırsan A, B, C çarpımını bulursun. Karekök içinde 8 çarpı bu 6 çarpı 2, 2 çarpı 6 çarpı bu da 6 çarpı 9 54. 6 olarak çıkar. 6 kere 6 36, 6 olarak çıkar. 2 kere 8 16, 4 olarak çıkar. 9 da 3 olarak çıkar. 6 kere 4 24 çarpı 3 72 birim küp bulunur. 40 soru 40. Bir küp bu şekilde 4 parçaya 4 eş kare prizmaya bölünüyor. Elde edilen 4 prizmanın yüzey alanları toplam başlangıçta verilen küpün yüzey alanları toplamdan 144 birim kare fazla. Fazlalık bak şurayla bura, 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 bura. 2, 4, 6, 8 fazla. 144'ü 8'e böl 18. Yani şu taradığım alan 18'miş. Yani buraya A dersem bura 2A, 2A kare eşittir 18 bulduk. O zaman A kare 9, A eşittir 3 bulunur. 3, 3 daha 6. Küpün bir yüzeyi 6. 6'nın küpü hacmi 216 bulunur. Düzgün çokgen sorusu dış açının ölçüsü 360 bölü kenar sayısı ile hesaplanır. 360'ı 5'e böl 72 dış açı, 108 derece iç açısı düzgün beşgenin. Bura 108. Düzgün dokuzgenin de 360'ı 9'a böl 40 derece dış açı, 140 da iç açı. 140, 108 çıkar.
32 derece burası. 32 derecede burası. Şimdi bunları toplayalım. 172 derece. 180'den 172 dereceyi çıkartırsam iç açı 172 derece. En dıştaki çokgenin iç açısı 172. 8 derece bulunur dış açı. O zaman 360'ı 8'e bölersem kaç kenarlı olduğunu bulurum. N eşittir 360 bölü dış açı 8. 4'e böl 90. 4'e böl 2. 90'ı da 2'ye böl 45 kenarlı olur. Soru 36. Bu mavi 35, sarı 35, kırmızı 30. Kare oluşturuluyor bunlar birleştirilerek. O zaman karenin alanı topla bunları. 35, 35, 70, 30 daha 100. O zaman bir ayrı 10. Bir kenarı 10. Karenin 10, 10. 10 ile neyi çarpıp 2'ye bölersen 35 yapar. 10 çarpı x bölü 2 eşittir 35 yapacak. 7. Burası 7. O zaman burası 3. Burası da 3. Burası da 7. Burası da 10. Çünkü burası 7 değil. Burası 6. Burası 4. 3, 4, 5. X de 5. 6 çarpı 10 bölü 2 30 çünkü. Çünkü kırmızının alanı. O zaman x 5 oluyor. 3, 4, 5 üçgeni. 10'dan 6 çıkar 4. 3, 4, 5. Burası 5. Orta taban uzunluğu. Alt taban x. Bunların oranı 2'ye 3. Şimdi şu paraleli çizelim buna. Bura 1 ise bura 3 ise 2'ye 3 olacağından şuna 2S diyelim. Buraya da 2N diyelim. Burada 2N.
2N artı S, 3N artı S. O zaman bura N artı 3S diyeceğim buraya. 3N artı 3S, 2N artı 2S, 2'ye 3 alanlar ona. Kırmızı 2N artı 2S, mavi 3N artı 3S. O zaman şu alan N artı 3S, bu alan 2S, 1S, 3S, orta taban, taban olayından 1S, 3S, 6S olacak burası. O zaman N artı 3S, 6S'den N eşittir 3S bulunur. Şimdi o zaman burası 6S, 2S de bura 8S. Bu alan. Bu alanda 12S. 8 bölü 12, 2 bölü 3 aynı. Şimdi bu orta taban uzunluğu 5. X'i soruyor bize. Şuraya ne diyelim? A diyelim. Burası 2A. Burası B diyelim. Burası da B. A artı B eşittir 5. 2A artı B eşittir X. A ile B'yi bulacağım ben şimdi buradan. Şu verilenlere göre. Şurayı da şöyle çekeyim. 6S idi 2N. O zaman burayı 2'ye böler. 3S, 3S. 2'ye 3. 2 kat, 3 kat. A 2x, B 3x. 2x, 2y, 3y. 2 kat, 3 kat. 4y, 3y, toplam 7y. 5y, 5, y eşittir 1. 7. X eşittir 7 bulunur. Bir daha toplayalım. 5y, 5 ise o zaman bura 2, bura 3 aynen. 3, 2'nin 3 katı, 2 katı 4. Burada 3, 4, 3 daha 7. Orta taban taban. Orta taban 2, taban 4, 3 daha 7.
Evet, yine bir benzerlik sorusu. Mavi renkte kısım 1, kırmızı renkte kısım 1,5. 1'e 2,5. X'e 90. X bölü 90 1 bölü 2,5. 10 ile çarp 25 10. 5'e böl 2. 5'e böl 5. 5'e böl 1. 5'e böl 18 çarpı 2 36. X 36. Şimdi bu uç yere değerse şöyle onu da çizelim. 36 bulduk burayı. X diyelim şuna. Burası yine 1,5. Burası 1. Bu sefer 1,5'a 2,5 oran. 1,5'a 2,5 benzerlik oranı. 36'ya X. Cevap bu. Virgüller gider. 5'e böl 3, 5'e böl 5, 3'e böl 1, 3'e böl 36'ya 12. 12 çarpı 5, 60. Şunu da çözelim. 16, 16, 16 kök 2 bura. Şura 4, burada 4, bura 4 kök 2, bura 12 kök 2, bura 8, bura 8 kök 2. Şurası 8 kök 2. 16 da buradan 24 kök 2. Buraya 6 kök 2 kaldı. 6 kök 2 bura. 2 kök 2 bura. 8 kök 2. 4 de bura. 12 kök 2. O zaman burası 12. Burası da 12. Sarı renkli bölgenin alanı 12 çarpı 12 bölü 2. 6 çarpı 12 72 birim kare. Pembe renkli bölgenin alanı 16 çarpı 16 bölü 2 8 kere 6 48 elde var 4 128. Yalnız şunu çıkarmam lazım. 128'den 4 kere 4 16 yarısı 8 çıkar. 120 pembe. Sarıdan da şunu çıkarmam lazım. 2 kere 2 4 yarısı 2. 2 çıkarmam lazım 72'den. 70'de o. 120'den 70 çıkar. 50. Görünen pembe renkli bölgenin alanı sarı renkli bölgenin alanından 50 fazla. Burası net değil aslında. Şu altındakini sayıyor mu saymıyor mu? Bu biraz sıkıntılı bir soruymuş.
Soru 32. Birinci ışın, ikinci ışın, üçüncü ışın. Bu 6, 3, 8. Burada dik üçgen, burada dik üçgen. 2'nin uzunluğu x. Şimdi şunlara A, A de, şunlara B, B de. O zaman burası 2B, burası 2A o zaman. 2A'nın karesi 4A kare artı B kare eşittir 6'nın karesi 36 Pisagor. Burada da Pisagor yap. A kare artı 4B kare 8'in karesi 64. Topla taraf tarafa. 5A kare artı 5B kare eşittir 100. A kare artı B kare buradan 100'ü 5'e böl 20 olur. Bize neyi soruyor? 2A A'nın karesi 4A'nın karesi x kare eşittir 4A kare artı 4B kare. Yine şu dik üçgende Pisagor'dan 4A kare artı 4B kare x kareye eşit. A kare artı B kare 20 ise 4 ile çarp x kare eşittir. 4 çarpı 20 80. Karekök 80 4 kök 5 bulunur. Evet, son geometri sorumuz ikizkenar üçgen iki tane. Bu 45 45 90 üçgeni. Kenarlar eşit. Üst üste geliyor çünkü böyle. Bu da ikizkenar o zaman. Bura 45. 20 de bura 65. Burada 65 ikizkenardan. Bu kenarla kırmızı kenar aynı. 65 65 130. Buraya 50 derece kalır. O zaman burada 40. Şurada 45. 40 tepe açısı 70 70 taban açıları. Bu da ikizkenar üçgen 70 70. 70'ten 45 çıkar. 25 derece bulunur.